Kasırga çılgınlığı başlıyor.
Evet canlar, bugün kasırga olacağız ve güçlenerek bütün dünyayı yiyeceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bak, burada kasırganın özelliklerini arttırabiliyorum. Tamam, damage'i, speed'i full, yani sanırım şeyini, gücünü falan arttırabiliyorum.
Evet.
Başlayalım dostum. Biz şimdi kasırgayız bak. Senin diyor fareni takip eder diyor. Bu evleri falan yiyeceğiz. Ama damage'imiz 10 olduğu için, daha bebiş kasırga olduğumuz için yiyemiyoruz böyle.
Çok az. Bizi üfleseler de alırız biz.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Alt tarafta şey var dostum.
Benzinin var.
Aynen, benzin gibi bir yer var.
Yakıt tüketiyorsun sen.
Yakıt aynen. Aa, yakıtın bitince ne olacak?
Duracaksın galiba. Kalacaksın orada.
Ciddi misin? Yakıt alalım o zaman. Etrafta benzin falan bulunca benzin falan alalım.
Şurada.
Bir dakika, hemen şunları yetişirim. Şunları yiyeyim bari ya. Tam yakıtın bitsin öğrenelim.
Hadi.
Yakıta gidebileceğim mi? <laughs> Hayır, gidemedim.
Bak oradaydı. O kadar demek ki yapmayacaksın.
Canlar. Aynen, kazandığımız yeni böyle alanlar falan açıyoruz. Kazandığımız paralarla damage'i falan artırınca da şu an çok da kazanamadık. Yakıtı almayayım şu an. Bence almama gerek yok dostum. Yeni.
Oraya nasıl gideceksin geri? Bak neredeyse indin ya.
Yakında bir daha var. Yakında bir daha var. Solda bir daha var. Ucunu gördüm dostum. Yakındakine gideriz ya. Sıkıntı yok. 200 para yaptığımız zaman zaten durabiliriz canlar.
Ya arkadaş niye zor olan yerlere gidiyorsun?
Gücünü arttıracağız.
Ağaç yesene.
Ağaç yiyebiliyor muyum?
Ağacın içine al.
Ben ağaç yiyebildiğimi bilmiyordum.
Ağacın içine al bence.
Ağacı yiyebiliyorsak canlar ağacı da deneriz. Onda problem yok. Güzel.
Biraz daha gitsen şu ortadakini de alırdın ya.
Şunu da aynen. İkisinin arasına giremedim. Bazen giriyoruz bazen.
Bitiyor, bitiyor, bitti.
Ben hiç ona bakmadım ki ya, kasırganın şeyi mi olur? Benzini mi olur? Benzinle mi çalışıyor bu ya?
Değil mi? Çok saçma.
Çok saçmaymış bu.
Ya kasırga dediğini alır gider.
Ağaç yemeye çalışacağım dostum. En azından şuradan geçerken benzini de alırız.
Bak evet.
Ağaç yiyebiliyormuşum ya. Ama bunlar kaç verecek? Diğerler 14 veriyordu. Bunlar 5 veriyor.
Ama büyümene yardımcı olurlar.
Bence uğraştığıma değmez. Bunlar çok küçük.
Ya ama ya.
5-5 veriyor ama dostum. Bak şunu alayım.
Al oradan.
Alayım, yukarıya çıkayım bir tur.
Al oradan bir. Koş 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 koş.
<laughs> Canlar 200 para yapmamız çok önemli. Çünkü 200 para yaptığım zaman damage'imizi arttıracağız. Niye ikisini buradan vuramıyorum? Güzel.
Vuruyorsun.
Damage'imizi arttıracağız. Damage'i arttırdığım zaman herhalde 20-20 vurmaya başlayacağım.
Yani acıcık da büyürüz diye düşünüyorum.
Bayağı güçleneceğiz. Yani yavaş yavaş da büyürüz.
Tabii benzinine gidecek yerde bırak.
<laughs> Giderim ya, oraya gidemem. Bunları alır giderim.
Hayır.
Alır giderim.
Gidemezsin. Gidemeyeceksin.
Alır giderim. Hayır alırım.
Ya benzinin bitecek.
Benzinim bitme ne olur.
Gidemeyeceksin.
<laughs> Aldım, geri dönüyorum. Ya kasırganın benzini nedir ya?
Hiç dinlemiyor ya.
Ama çok saçma değil mi dostum?
Tam saçma.
Kasırganın benzini mi olur?
Olmaz.
Tamam güzel, bak bunları aldıktan sonra şuradaki benzine de gideriz.
Ya tam çok haklısın ama ne yapalım, böyle bir yapmışlar.
Bir de hızımızı falan da arttıralım canlar. Yani bildiğin hızımız çok az yani. Gerçi önce bence damage dostum.
Pıtır pıtır.
Niye önce damage biliyor musun?
Çünkü tek vuruşta almamız lazım.
Aynen, hızlı hızlı yapmamız lazım. Güzel, şuradan benzinimizi de alalım. Tık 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 tık.
Hadi bitin bitin bitin, benzini bitiyor.
Alırım ben bunu.
Hayır alamayacaksın ya.
<laughs> Hayır ya.
Kaldın orada. O son vuruşu yapmayacaktın.
Bence 200 para toplamda oldu zaten dostum. Bir bakalım 200 paramız olmuş mu? Aynen, artık 20-20 damage vuruyoruz, 700 istiyor.
Yani bir demeyece de bilemedim.
Güzel canlar, bak buraya burası çok güzel geldi. Burası çok güzel geldi.
Aynen dibi dibine.
Aynen bak 20-20 vurduğu için artık daha seri para kazanacağız. Bizim 500 paraya ihtiyacımız var.
Evet çok güzel. Çok güzel.
Güzel dostum.
Benzin yakında ya. Bir içim rahat.
Hiç kaygılanmaya gerek yok ya.
Bir huzurluyum.
Buradan benzin alıp diğer tarafa rahat bir şekilde gideriz canlar. Ve şu an güzel para kazanmaya başladık bak.
Geliyor.
Şöyle ikisine birden, ikisine birden.
Evet.
Ben bir tane daha alır benzine dönerim diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Sanki alamayacaksın gibi. Bırak onu. Bırak benzin al.
Aha, ucu ucunda aldım, ucu ucunda aldım. Az daha gidiyordu ya.
Ya nereye gidiyorsun?
Bu tarafta acaba benzin var mıdır diye bakma. Benzin de arıyorum. Benzine yakın yerlere alayım dedim. Benzin yok. Bir şey söyleme, etrafta benzin yok.
Hayır. Şurada yok mu? Dur bir bul da benzini öyle araştırmaya git ya.
Ama bu sefer sadece benzin arayarak zaman geçiriyoruz biliyor musun dostum? Çok saçma.
Ha bura. Çok iyi.
Tamam, şunları alınca benzin de alırım o zaman. Güzel. Ya benzin biraz daha sık olması lazım ya. Bu kadar az benzin olmaz yani.
Evet ya. Bu kadar hızlı biten bir benzinin varsa eğer.
Aldım. Bunu alıp kaçacağım.
Tamam ne oldu? Aldım şimdi ne oldu?
Ya baksana artık 200 parayı rahat bir şekilde yapabildik.
Heh.
Burada benzin varsa daha fazlasını da yaparım canlar ama benzin yok yakınlarda.
Yok ya.
Neyse alabildiğim kadar alıp yanıyorum.
Yanıyor. <laughs> Ya.
Yapacak bir şey yok dostum.
Al da ya. Hepsini bitir. Ya birazcık büyümemiz lazım bizim ya.
<laughs>
Çok bebeksin sen ama.
Yani 240 paramız oldu dostum yani yavaş yavaş da olsa büyüyoruz, tamam mı?
Ben şöyle yapıyor.
Kademe kademe.
Dönüyor dönüyor. Hüf desen bu sönen.
Gidecek.
Aynen.
Daha ama ileride daha büyük kasırgaya dönebiliriz canlar.
Desen sönen.
Şunu da alayım.
Hadi gelmişken onda.
Onu alamayacağım. Güzel, 300 para yaptık. Şu an 300 parayla ekstra bir şey yapamıyoruz.
700 olması lazım.
Level 2'ye geçtik. Level 2'ye geçtiğimiz için daha böyle parası fazla olan, XP'si fazla olan evler çıktı.
Aa.
Ama sanki biz onları yiyorduk gibi ya.
Teşekkürler sistemin.
Güzel. Burada şey var dostum, aynı şekilde benzin bol. Bak benzin güzel.
Evet.
Benzinin bol olması bizim için çok önemli. Buranın tamamını alıp bir benzin alıp kayalım aşağı.
Tam ne vereceğim mavi? 20 mi verdi mavi?
Bilmiyorum. Bence maviler 20 ve 14 veriyor. Şu maviler şu yenisi sanırım. Bak bu yenisi şu an.
Tam işte o mavi biraz önce ondan vardı.
O da 14 verecek.
Hayır 20 vermedim ya.
14 veriyorlar ya.
Ben görmüyor muyum?
Küçükler 9 veriyor canlar.
<laughs>
Büyükler 14 veriyor. Bence oyunun mantığı çok güzelmiş. Şunu alır.
Benzine git. Yandın.
Ya ben bura çok güzel demiştim. Niye yandım ki ya?
Benzine ulaşamıyorsun tatlım.
Bence damage'imiz hala çok az biliyor musun? Hızı arttırmak saçma gibi geliyor ya. Hız ama önemli mi?
Belki benzine ulaşırsın.
Öyle mi? Hızı arttırayım mı sence?
Tabii.
Bilmiyorum ya. İyi mi yaptık kötü mü? Aa bayağı hızlıyım. Aa bayağı hızlıyım şu an.
Gördün mü? Benzine çatık diye ulaşırsın.
Hızı arttırdığım için daha hızlı yiyemiyorum ama benzine dediğin gibi mesafeleri hızlı.
Daha hızlı yiyebilmen için damage'ini arttırman lazım.
Bir sonrakine de benzini arttırabiliyoruz dostum. Bunun bir avantajını görürüz diye düşünüyorum. Şöyle üçünü birden alamıyor muyuz?
Bence de görürüz herhalde. Bu kadar hızlı bitmiyordur.
Yani benim damage'i arttırmam çok önemli ama dostum. Bak damage çok önemli, tamam mı? Damage'i kesinlikle arttırmam lazım.
Evet bence de en önemlisi o.
Çünkü 20-20 yerine şunu, bunları aldıktan sonra gidiyorum.
Yakaladın.
Hızlı gidiyorum.
Bak gördün mü?
Aynen hızlı gidiyorum dostum. Dediğin gibi avantajı oldu. Olmaz olur mu ya? Ama damage'i arttırsak onun da avantajı olurdu.
Yani olmasa niye koysunlar değil mi oyun?
<laughs> Onun bir altında bir şey daha vardı.
Neden bunu yapın desinler.
Onun avantajı var mıydı peki?
İşte o da benzin.
Aynen, o da benzinin acaba şeyini mi arttırıyor? Yani gideceği mesafeyi mi arttırıyor?
Bence bu kadar hızlı tüketmiyoruz yani.
Şu an bir şey söyleyeyim, burada hiç benzin yok.
Evet, yanmayacağız.
Bura alabildiğim kadar alacağım, yanacağım dostum daha sonra.
Tırırt, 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 hepsini topluyoruz öyle.
Şu üçünü birden alabiliyor muyum? Aynen, üçlü üçlü olduğu zaman çok büyük avantaj.
Tam işte.
Alayım şunları ya.
Ya alamadık ya.
250 para kazandık canlar. Bir sonraki seferde bence direkt o benzini de arttıracağız, tamam mı?
Benzin kaç? 500 mü?
Benzin şu an bilmiyorum. Kaç litre <laughs> benzinimiz olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ama yakınlarda hani benzin yok. Şu üçünü birden alamıyor muyum? Alabiliyorum. Güzel. Üçünü birden almak çok mantıklı.
Alıyorsun da benzinimiz yok mu?
Yakınlarda benzinin olması çok önemli canlar.
Aa, şurada.
Var mı? Tamam güzel. O tarafa doğru gideceğim.
Ama işte Opet uzakta biraz.
<laughs> Şunu alayım. Ha, güzel para kazanıyoruz. Artık canlar güzel para kazanıyoruz. İlk ana göre bayağı iyiyiz. Gitsem mi acaba?
<laughs> Artık gitmelisin.
Bence de bir alıp geleyim ya buraya. Ama oraya geri dönsem mi dönmesem mi?
Koş. Şuradan devam etsene, niye dönüyorsun?
Şurada benzin var ya yakınlarda. Bak burayı hepsini alacağım. Daha sonra o benzini alacağım dostum. Sonra da benzin sıkıntısı çekmezsek gelen paranın da artması lazım ya.
Biraz yanaş ortala. Ortala ortala ortala.
Gelen para az geliyor dostum.
Az geliyor işte, hepsini arttırmamız lazım.
Hepsini arttırmamız lazım da canlar böyle böyle gelişiyoruz ya. Bebiş karıncadan çocuk karıncaya falan döndük.
Karınca?
Ha, karınca diyorum. Karınca kararınca kasırgayız biz.
Kasırga. <laughs> Koş koş koş.
Bunu alacağım. Buradan buraya gideceğim. Ama burada da çok bir şey yokmuş.
Karşı tarafta yok mu benzin ya? Bir benzinci açın hayrınıza ya.
Güzel. Ağaçların avantajı ne olabilir biliyor musun dostum? Böyle toplular ya, en azından böyle seri seri alıp geçebilirim.
Yani benzinin kalırsa.
Kalır kalır ya. Ben şu ağaçları alacağım. Yakınlarda benzin görmedim. Zaten 300 para oldu. Benzini artık alabileceğim.
Tırırt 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 tırırt.
Bak seri seri geçiyoruz. Yukarıdaki çubuğu doldurduğumuz için kasırga çılgın moduna girmiş. Ama benim benzin almam lazım. Çılgın modunda benzin alamazsam çok üzülürüm.
Çılgınız ama.
Benzin yok mu? Benzin, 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 benzin.
Ya sen bu boşa harcıyorsun.
Ama benzin neredeydi? Benzin olsaydı çılgın modunu daha uzun kullanırdım diye düşündüm.
Ya ama boşa gitti benzin ama çılgın modu ya.
Bak benzinin olduğu yerler çok önemli. Niye bu kadar az benzin var haritada ya? Sanki oyunun başında çoktu gibi.
Ya çok çılgın olmuştuk biz ya. Çılgın bir...
Çılgın modunu nasıl dolduracağım bilmiyorum ama hiç durup...
O çok...
Aa, çubuğu nasıl dolduruyorum biliyor musun? Bir alana girip böyle sürekli damage vererek, hasar vererek dolduruyormuşum.
İşte sonra da çıldırıyorsun.
Aynen, çılgın moda girmem lazım.
Sonra geliyorum.
Ama çılgın moda girmek için... Aa, iki tane benzin var. Ben burada çılgın moda girebilir miyim?
Aa, çok azmış ya.
Burası da azmış da benzin var en azından dostum.
Aynen, birini yaparsın, bitince bir tanesini alırsın. Bitince öbürünü.
Bence çılgın moda girmek için ağaçlar lazım biliyor musun? Çünkü çılgın moda girene kadar, yani birini indirene kadar şey gidiyor. Ya ağaçlar olduğu için çılgın moda girdim.
İşte ağaçlık ormana daldın mı çılgınsın.
Aynen canlar, bence ağaçlar olduğu için çılgın moda girebildim. Bak ne yapacağım biliyor musun?
Şunları da al.
Şunları da alacağım. Daha sonra benzin alıp yan tarafa gideceğim.
Aldıktan sonra evet.
Sonra ağaçlık mod görebilirsem ağaçların olduğu alana gideceğim. Şu an burada ağaç yok. Biraz önce de her yer ağaçtı.
Al işte ya. Her yer ağaçtı şimdi de.
Şimdi ağaç yok. Bir dakika, yan tarafta ağaç var. Oraya gideceğim. Hatta bunlar dursun.
Şurayı bir hallet ya.
Burada çılgın moda girebilir miyim? Çılgın moda girip oraya gelebilir miyim?
Hadi. Hadi.
Bak seri seri doluyor, görüyor musun?
Çok çılgınsın.
Aa, çılgın moda girebilirim burada.
Çok çok çok. Hadi.
Aa, girdim girdim, çılgın moddayım.
Hadi.
Koş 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 koş. Demek ki ağaçlar çılgın moda girmem için önemli.
Woohoo!
Artık damage'im 30-30. Bak gördüm, çılgın mod, çok çok çılgınım.
Çılgın modda 30. Çok çılgınsın da şu an çılgın modda bitti.
Çok kısa sürdü çılgınlığım.
Bu kadar.
Benzinim az kalıyor.
Git benzinle al.
Gideyim benzin alayım. Çılgınlığım çok sürmedi canlar.
Aynen. Bizim çılgınlığımız 2 saniye.
<laughs> Bizim çılgınlığımız da bu kadar.
Aynen bu kadar oldu. Bizim kasırgamız daha minnak. O yüzden bu kadar çıldırabiliyor anca.
Ama böyle bu oyunu böyle yarım saat falan oynasak canlar baya böyle güçlenecek gibi.
Bak nasıl çıldırıyoruz. <laughs>
Aynen, güzel çıldırırız o zaman. Kasırga çılgınlığını yaşarız yani. Güzel dostum.
Bakalım başka bir ormanda bir daha çıldırarız. Çıldırarız.
Ama orman da yok dostum. Tam böyle rastgele bence map var ve rastgele atılıyor içine. Random. Güzel dostum, güzel gidiyoruz.
Evet.
Bak 500 para yaptık bile.
Bitiyor.
Şu an şey var mı? Çıldıracak benzin var mı?
Benzin yok. Artık bitti.
Çıldıracak etrafta benzin yok. <laughs>
İmkan tanımadılar bir dahaki çılgınlığa.
Canlar bence oyun çok güzeldi, bilmiyorum. Biz çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.